İlişkiler hakikat bağlamında kullanıldığında gençlerin hayatını gerçekten değiştirir. Davut, çünkü sevgini hep göz önünde tutuyor dediğinde, bunun hayatına etkisi ne oldu? Senin gerçeğini yaşıyorum ben, sevgi ve gerçeklik. Yalnızca sevgi ya da yalnızca gerçeklik değil. Bir çocuğu etkileyen şey, gerçeklik bağlamındaki sevgidir. Size bu ilişkilerin çocuğu nasıl etkilediğini göstereceğim. Araştırmalar gösteriyor ki 14, 15 ila 12-14 yaşlarında babasıyla yakın sevgi dolu bir ilişkisi olmayan bir genci ele alınca, intihara teşebbüs etme olasılığı %300 daha fazladır. Bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Şunu dinleyin lütfen. 15, 16 yaşları arasındaki babasıyla sevgi dolu samimi ilişkisi olmayan bir çocuğun, o genç kadının ya da adamın intihara teşebbüs etme olasılığı %400'ün üzerindedir. Bakın, ben yıllar içinde şunu öğrendim. İlişkisiz gerçekler reddedilmeye yol açar. Muhtemelen tüm dünyada en çok duyduğum söz şudur. Şimdi bir düşünün. İlişkisiz kurallar isyana yol açar. Ah, gençler kurallara uymazlar, sevgi dolu, samimi bir ilişki bağlamında kurallara yanıt verirler. Şu şekilde düşünebilirsiniz. İlişkisiz disiplin acıya, öfkeye ve dargınlığa yol açmaktadır. Onu sevdiğimi bilmeyen bir çocuğu disipline etmeyi hayal bile etmem mümkün değildir. Çünkü çocuğunuzu bir ilişki kurulmadan disipline etmeye çalışmak, normal olarak bu disiplinin sonucu olarak görmek istediğiniz şeyin tam tersini gösterir. Davut'un çünkü sevgini hep göz önünde tutuyor demesi çok doğrudur. Bu nedenle senin gerçeğini yaşıyorum ben. Bu, kendi çocuklarımız için de geçerli olabilir.